Selamlar arkadaşlar. Bugün pazar. Pazar kahvaltısı hazırlayacağım kendime. Bu arada sohbet edelim. Yine Karaman'daki kiralık evimizden sesleniyorum. Şey yapacağız arkadaşlar. Yumurta yapacağız. Birazcık su alayım. Limon. Domates çürümüş, çöpe. Bu da sanki çürüyor. Bunu da atacağım. Şunu kullanacağım. Evet, bunu kullanayım. Bir tane salatalık alıyorum arkadaşlar. Bugün araç konuşalım arkadaşlar. Araç fiyatları, araç bulunurluğu, sonra bu araç hisseleri, hani var ya Ford Oto, Tofaş. Bunlara bakalım bir. Siz ne düşünüyorsunuz bunlar hakkında? Gelecekte nereye gidecek fiyatlar, bulunurluğu? Şu an durumlar ne? Şu anki durumları özetleyeyim. İnternette YouTube yapanlar, tabii ben gidip kendim bizzat böyle dolaşıp sormuyorum arkadaşlar. Çünkü bedava bilgi olduktan sonra internette kendiniz bir iş yapmaya gerek duymazsınız. Nasıl olsa internette adamlar bunu inceliyor. Sonra bilgi olarak sana veriyor. Değil mi? Sen niye gidip de kendine üzesin, bayi bayi dolaşasın? Biz gittik. <laughs> Babama araç bakmaya, adamlar kapalıydı bile. Şey yapmadılar bile yani, adamlar çalışmıyormuş. Önceden pazar, cumartesi demeden çalışıyordu. Sonra pazarları kapatmaya başlamışlar. Çünkü o kadar çok gelen var ki hafta içi de kapatsalar daha iyi, çünkü araç yok. Zaten araçlar 4-5 aya kadar kime verileceği belli yani. Kime gideceği belli. Yani sen gelsen sıraya bilen yazmayacaklar. Bu adam boşu boşuna bayiyi niye açsın ya? Kapatsın bayiyi, gitsin evine otursun. Durumlar öyle. Yani sen araç almaya gidince 5 ay sıra beklersin şu an. 3 ay beklersin. Peki niye böyle araç mı üretilmiyor? Araç üretiliyor arkadaşlar. Cumhuriyet tarihinin rekor düzeyde aracı üretiliyor. Peki insanlar niye alamıyor bunu? İnsanlar değil, zenginler alıyor onu. Yani filo firması kuruyor adam. 300-500 aracı alıyor. Stokluyor. Peki niye stokluyor? Gelecekte fiyat artacak diye stokluyor arkadaş.
Evet, durum böyle. Peki fiyatları ne? Orada listede yazan fiyattan daha pahalıya alıyor insanlar. Yani 600 bin yazıyorsa 700 alıyor. 1 milyon yazıyorsa 1 milyon 200 alıyor. Araçların piyasası böyle arkadaşlar. İnternetteki satış fiyatlarını diyorum. Bir de alabiliyorsan yani. Sıraya sokuyorlar seni. Naneyi severim arkadaşlar. Nane yedin diyorlar ya, işte biz de nane yiyoruz. Şimdi öyle bir durum var arkadaşlar. Durum gerçekten iç açıcı değil. Peki bu kadar insan niye bu araç alıyor? Niye araç alıyor arkadaşlar? İşte neden? Faizler düşük olduğu için araç alıyor arkadaşlar. İnsan faize parasını koyduğu için, faiz vermediği için devletimiz araç alıyor. Enflasyon yüksek olduğu için, %100'ün üstünde olduğu için araç alıyor insanlar. Ve böyle yapmaya devam edecek mi? Edecek. Niye edecek? Çünkü araç durduk yere alınmaz arkadaşlar. Bu insanlar ala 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 bir gün paraları biter değil mi? Alamaz duruma gelirler aracı. Ancak paraları bitmiyor. Ne hikmetse kaç senedir paraları bitmiyor. Niye? Çünkü devletimiz sürekli para basıyor. Piyasaya sen sürekli para basıp şey yaparsan, gönderirsen piyasaya, bu ne araç alıcıları biter sırada. Çünkü sen bunu emekliye veriyorsun parayı basıp, emekli harcıyor o parayı, piyasaya geçiyor. Asgari ücretle harcıyor, memur harcıyor. Basıp basıp yani mesela en son bir ayda 300 milyar TL para basılmış. Ya kardeşim bu paralar işte o araba için gidiyor, oraya sıraya giriyor adam. O paralar piyasaya girdikten sonra. Bizim ne yazık ki bütün dünya kurtuldu. Yani Covid'de para basıyordu bütün dünya. O stresten kurtuldu. Mesela Amerika falan artık öyle para basma yok. Ama bizim Türkiye Covid'mişiz gibi para basıyoruz. Yani Covid'de bile bu kadar basmadık arkadaşlar. Dolayısıyla o para yine piyasaya dönüyor. Piyasaya döndüğü için ticareti yine arttırıyor. Ancak bu şeye benziyor böyle futbol oynarken doping bilmem ne yapmaya benziyor ya da böyle halter kaldıracaksın. Normalde hiç kaldıramamışsın onu. Doping alıyorsun, orada maçta kaldırıyorsun, yeniyorsun. Ondan sonra işte doping testine gidiyorlar. Ne oluyor arkadaşım? Doping testi yapılıyor sana. Sonra bir hafta sonra diyelim ortaya çıkıyor dopingli oldun. Sonra ne oluyor? Ceza yiyorsun arkadaşım, ceza. Cezalı duruma düşüyorsun. Niye? Kuralları ihlal ettin. Bizim Türkiye şu an öyle. Hadi Covid'de paraları bastın dağıttın da şu an neyine dağıtıyorsun?
Yani Covid'de dağıttın. Hadi onu mazur görelim de şu an neyine dağıtıyorsun bilmiyorum yani arkadaşlar. Öyle bir durum var. Tabii ki piyasaya giren bu para araçla eve gidiyor. Devlet işte kredi vermiyor. Yani devlet kredi vermiyor. Ancak kredi vermemek sorun değil. Öbür taraftan piyasaya para sürdüğün için piyasada para dolanıyor. Yani hiç kredi vermesen de olur. Yani bu dengeler bozuluyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani olay bu raddeye geliyor. Nedenmiş bu araçların bu kadar rağbet görmesi? Bir, enflasyon yüksek. İki, devletimiz para basıyor. Üç, yani bir sürü şey var arkadaşlar. Say say bitmiyor yani. Devletimiz para basıyor. 3. Devletimiz işte faiz ayağını öldürmüş. Kur ayağını öldürmüş. Masanın bacakları kalmamış arkadaşlar. Yani bir bacağı faiz kur olur. Bir bacağı dolar döviz altın olur. Bir bacağı başka bir şey olur. Borsa olur. Bir bacağı konut olur, arsa olur. Sen bu bacakları kırarsan masanın, masa duramaz, dik duramaz. Onun için kırıldığı için bu bacaklar şu an arsa, ev, araç bu tarafa yöneliyor insanlar. En son borsaya gitti, dolardan kaçtı. Şimdi borsadan tokatı yiyince ne yapacağını bilmediği bir şekilde insanlar araba, ev bunlara gidiyor. Nasıl gidiyor? İşte piyasaya sürekli para pompalıyorsun ya. O fazlalık para bunlara gidiyor. Yani adam maaşını alıyor, gidiyor, harcıyor, o harcıyor, o harcıyor, ona veriyor, ona ona veriyor. Yine insanlardan, zengin insanlarda toplanıyor bunlar. Çünkü enflasyon olduğu için adamlar çok zam yapıyor. Yani diyelim şu ürün 10 liraysa adam sana 20 liradan satıyor. Normal bir günde bu ürün 10 liraysa 12,5 liraya satılacaksa sana artık öyle bir ortamdayız ki enflasyon diyor ki doların artışına göre ben fiyat koyuyorum diyor. Tamam da kardeş %100 koyuyorsun. E işte bu %100 koyan adam o piyasaya dağılan o maaşları, zamlı maaşları geri topluyor. Geri toplayan adam gidiyor araba alıyor, ev alıyor işte. Yani bu Covid'de yapılan bir hataydı para basıp piyasaya dağıtmak. Bizimkiler bunu şey haline getirdi, rutin haline getirdi. Sürekli para basıyorlar. Yani dünya ülkeleri çoktan bıraktı bunu arkadaşlar. Bir tek bizimki gidiyor. Ancak bunların bedelleri çok ağır olacak. Şimdi gelelim bu taksi olayına arkadaşlar. Taksi olayı ne olacak? Yani ne olacak bunlar? Sürekli böyle artacak mı piyasada? Sürekli sürekli fiyat şeyler artacak mı? Yani herkes 3 ay 5 ay sıraya girip, yani zaten taksi şirketleri de, bu üreten şirketler de taksileri arkadaşlar zam yaptıkça yapıyor anasını satayım. Yani bakıyor ki adamlar sırada duruyor, daha da zam yapıyor. Her ay zam yapıyor. Her ay zam yapıyor arkadaşlar. Dolar artıyor mu? Artmıyor. O kadar hiçbir şey yok. Ya kardeş, Her ay neyine zam yapıyorsun? Her ay yapıyor. Ne utanmaz ne arlanmaz bunlar arkadaşlar. Yani işte bir bahaneyle her ay zam yapıyor. O kadar kişi de kuyrukta bekliyor. Evet arkadaşlar. O kadar kişi kuyrukta bekliyor. Bu adamlar da her ay zam yapıyor. Yani öyle bir ülkedeyiz. <laughs> Bütün dünya şu an resesyona giriyor. O insanlar daha önce bastığı paralardan dolayı ekonomik krize giriyorlar. Onları dengelemeye çalışıyor. Amerika, dünya. Bizimkiler o eskiden bastığı paralar hiçbir şey değil. Daha halen basmaya devam ediyor. Hani diyorum ya, o maç esnasında doping almaya benziyor bu işin şeyi. Biz dopingi sürekli <laughs> aldığımız için yani o bir noktada patlayacak arkadaşlar. Bir noktada patlayacak. Dolayısıyla patlayacağı yere kadar gidecek. Patlayınca ne olacak arkadaşlar? Patlayınca ne olacak? Patlamak demek artık para basmamak demek. Para basmayınca ne olacak? Para basmayınca ne olacak kardeşim? İnsanlar hiçbir şey alamaz duruma gelecek. Yani alışmışlar yani. O uyuşturucuyu almaya alışmışlar bizimkiler. Para basmaya alışmışlar. Evet, para basmaya alışmışlar ya arkadaşım. Yani ya basamazsa ya bir gün olur da basmazsa ekonomiyi düzeltelim deyince o zaman etkisi çıkacak meydana. Evet arkadaşlar, o zaman etkisi meydana çıkacak. İşte o zaman arkadaşlar, o zaman çok uzak değil arkadaşlar. Çok uzak değil o zaman. Anlatabiliyor muyum? Çok uzak değil. Onun için o zaman geldiğinde araba satışları bilek keser gibi kesilecek. Her şey gidecek. Ondan sonra araba satışları duracak. Zank diye duracak. Ondan sonra araba firmaları var ya borsadaki. Onlar pat diye patlayacak. Yani ya nasıl olacak diyebilirsin. Adamlar deli gibi üretiyor, satıyor diyebilirsin. Arkadaşım, borsa zaten önceyi fiyatlıyor. Adam piyasa defter değeri 11-12 olmuş. Senin enflasyonu %120. Amerika'daki Elon Musk'ın da Tesla'sının piyasa defter değeri onlarda. Ne farkın kaldı? Adamların enflasyonu %3, %4 şu an. Ne farkın var? Yani senin %120 enflasyonun var. Piyasa defter değeri aracın 10 olmuş. Öbür adamın enflasyonu yok. Onun piyasa defter değeri 10. Yok ya, yemezler arkadaşım. Yani bu ne demek biliyor musun? Yani Amerika'daki Elon Musk bir arabasından işte yaptığı kar diyelim neymiş o 12 bin dolarmış mı ne? Sen 2000-3000 dolar kar yapıyorsun yani kar marjların da düşük, her şeyin çok düşük.
Baktığımız noktada adam, o adamın dünyaca ünlü bir firmanın, o kadar büyük bir firmanın, Tesla'nın şeyle yarışıyormuş gibi gözüküyorsun hissede. Hayır, yarışamazsın. Gün gelir fiyatlar. Bunları fiyatladığı noktada patlarsın. Yani araba, yani ne fiyatlar? İnsanlar yani para basma bırakılırsa, yani bu para basma sonsuza kadar olmaz arkadaşlar. Sürekli böyle emekliye para ver, oraya para ver, buraya para ver. Hadi basalım, hadi yavrum basalım. Yani bu sonsuza kadar yapamazsınız bunu. Bir şey olmaz hocam, alıştık. Hayır, öyle bir durum yok. O bastığın noktada sen şöyle bir şey bu. Ölecek insan gibi yani ölecek insana narkoz veriyorsun. Ölümünü birazcık daha şey yapıyorsun yani bir şey uyuşturucu veriyorsun. Biraz daha uzatıyorsun. Bir şey veriyorsun. Geçici iyilik hali. Bizim de o yani. Sen geberiyorsun. Para basa basa geberiyorsun. Bastıkça birazcık daha uzatıyorsun yani o geberme noktasını. Bir noktada onların hepsinin hesabı dürülecek. O noktaya geldiğin noktada o zaman o arabalar satılıyor diye. Bom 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 olacak. O araba hisseleri var diye çat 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 çakılacak. Yani bir şey hiçbir zaman sonsuza kadar en üste gitmez. Yatırım kuruluşlarına bakıyorum ben arkadaşlar. Yatırım kuruluşlarının tavsiyeleri, adam bir tavsiye veriyor. 5-6 tane hisse söylüyor. Çok güçlüler, çok güçlüler. Bunlar alınmalı, bunlar alınmalı. Ne alınmalıymış? BİM. Oo, tarihi zirvelerinde. Ne alınmalı? İşte Tofaş çok güçlüymüş. Arkadaş bakıyorsun tarihi zirve. Bizim aldıklarımız ne? Tarihi diplere gelmiş. %58 düşmüş. 7 liradan 3 liraya altına gelmiş. Adamların hisseleri, Tofaş'ı biz aldık 60 liralardan, 90'lardan sattık. %40 karla geçen sene. Tofaş gelmiş 60 liradan, bir sene olmadı daha arkadaşlar. Gelmiş 220 liraya, daha da alalım 250, 300, 400 götürelim. Ya arkadaş işte bu yatırım firması sana ne kadar mal alıp sattırıyorsa o derece kazanıyor. Yani her işlemden para alacağı için sana tavsiyede bulunuyor. Bunu al, bunu al, bu çok güzel. Ondan sonra ananın cebini görüyorsun. Nasıl görüyorsun? Mesela geçen sene bu zamanlar Ereğli diyorlardı, şey diyorlardı, ne diyorlardı? Kardemir. Efendim ne olacakmış? Kardemir 17'ye geldi, 25'e gidecekmiş. Ereğli 35-40'lara gidecekmiş. Arkadaş, Ereğli 50'lere gidecekmiş. Sonra ne oldu arkadaşlar? 3 ay 4 ay sonra bizim Kardemir 17'den 12'ye indi. Ondan sonra aynı kuruluşlar diyor ki ya işte öngöremedik. Öngöremedik, 17'den 12'ye düştü, bu 25'e gidecekti, öngöremedik ama uluslararası piyasada demirler böyle oldu, şöyle oldu falandı filandı. Ya arkadaşım, tamam mı?
Yani şöyleydi, böyleydi falandı filandı diyor. Tamam mı? Ben de diyorum ki arkadaşım yani öngöremiyorsan niye tahmin yapıyorsun? Öngöremiyorsan niye tahmin yapıyorsun? Benim öngörüm önümüzdeki bir sene içinde diyor. Madem o kadar öngörülmeyecek bir ortamsa niye tahmin yapıyorsun? Yapma tahminini. Evet, anladık mı arkadaşlar? Yapma tahminini o zaman. Bu adam hem tahmin yapıyor hem milleti %40 düşürüyor şeyini. Ne oldu sonra arkadaşım? Şimdi de aynı şekilde en yüksekler kimse işte Tofaş Oto bilmem ne, bunlar şöyle gidecek böyle gidecek diyor. Hani düşenlere niye demiyorsun %40 düştü hisse? Ona niye al demiyorsun? Yok, o kötüye gidiyor, daha da kötüye gidebilir. Yani sizin anlayacağınız arkadaşlar, o yatırım kuruluşları atla deve değil. Atla deve değil. Birçok şeyi tahminleri yanılıyor. Yani %90 ihtimalle yanılıyorlar. İşte şunu üretiyor, bunu üretiyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Arkadaşım sen bu kadar yükseldiyse bu Tofaş otolar bilmem neler. Sen gidip de bunlara ortak oluyorsan buradan bir noktada para basılma durursa yani ekonomi kendimize gelelim. Yani olmayan parayı basıp veriyorlar. Yani şöyle düşünün. Şu an emekliler emekli olacak. Tamam güzel hoş. Şimdi bunlara para verilecek. İşte tazminat verilecek 200 bin hepsine. Ondan sonra aylığa bağlanacak. Tamam. Hani bunun hesabı kitabı? Neredeki parayı vereceksin? Olmayan bir parayı vereceksin. Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar. Çay patladı. Neyse. Olmayan parayı vereceksin. Olmayan parayı verdiğin zaman gelecekte acı çekeceksin. Yani gelecekte acı çekmenin şeyi olmayan parayı bugün dağıtmaktır. Böyle yapıyoruz biz şu an. Olmayan parayı dağıtıyoruz. Yani bu para dağılınca, harcanınca bir canlılık olacak. Ama onun arkasından başka bir sıkıntı gelecek arkadaşlar. İlk başta yani iyi bir etki oluyor bunlara. 3-5 ay, 6 aya kadar belki iyi etki oluyor böyle şeyler yapılınca. Ama uzun vadede arkadaşım her şey farklı oluyor. Yani uzun vadede bir sene sonra her şey değişiyor. 6 ay sonra her şey değişecek. Yani onların bir cezası çıkıyor, faturası çıkıyor. İşte depremin faturası 100 milyar diyor Mavi Eğilmez. Biz de size bunu söylüyoruz. Bunların hepsinin faturası var. Bunları sümen altı yapmak demek ha bir ay iki ay görmezden gel demek. Ama ondan sonra yine karşına çıkacak böyle şeyler. Onun için arkadaşım yani kurtuluş yok.
Peynir kızartıyorum ama beceremedim sanki. Neyse, kızartmaya devam edeceğim. Onun için kurtuluş yok arkadaşlar. Faturalar gelecek. İşte o otomobil firmalarında hani girip de zirvelerden, tarihi zirvelerden almaya devam ediyorsanız ben derim ki yani böyle yatırım yapılmaz. Yatırım bu değil arkadaşlar. Yatırım öngörü demek. Yani geleceği öngörüp bugünden pozisyon almak demek. Yani siz şunu diyebilirsiniz. Ya 3 sene sonra çok iyi olacak. Şu an çok kötü ama mesela demir çeliğe girdim bugün. Ereğli aldım. Ereğli aldım arkadaşım. 2-3 sene sonra çok iyi yerlere gelecek diyebilirsiniz. Bir mantıkla alırsınız, tamam onu, ama sen bugün 6 ay önce 60 lira olan hisse bugün gelmiş 220 liraya, 5, 4 kat 5 kat gitmiş. Sen diyorsun ki ya bunları al, çok güzel olacak ileride. Olmazsa ne olacak? Çok güzel olmazsa ne olacak? O zaman onları alanlar zarar, zarar edecek arkadaşlar. Evet. Ya otomobil şeyimiz bu arkadaşlar. Öngörümüz bu. Gelecekte bu. Öngörüler böyle. Ha, tutar tutmaz bilmiyorum. Nereye kadar şişer onu da bilmiyorum. Ancak bir noktada ben patlayacağını düşünüyorum ve patlarsa da güzel patlayacak. Herkese hayırlı pazarlar, iyi tatiller.